Bence de korkmalısın. Bence de korkmalısın. Hay, bir de niye deme. Benim canımı sıkma. Benim canımı sıkma. Tamam mı? Ben sana söylüyorum. Sen her zaman buradasın. Ben de şuradayım. Tamam mı? Bir gün kafama eser, çıkar gelirim.
Bir ayrımımız mı oldu?
Evet, bir ayrımımız var.
Ne oldu bir şey?
Nedir? Adam fişlemek. Tamam mı? Senin içinde olduğun durumun ben ne olduğunu çok iyi biliyorum ama benim buradan çoluğum çocuğum geçer. Ben şu anda yaptığın hareket, o yaptığın hareket de çok yanlış.
Bir şey söyle.
Ay sen ya falan filan bırak oğlum. Bırak onları.
Kim? Kim abi? Sen beni biriyle mi karıştırdın?
Kim?
Sen biriyle mi karıştırdın abi?
Oğlum bak. Ben sana uyarıyorum. Burada ne yaptığın çok önemli değil.
Ya sen beni söyle ne yapmışsın? Ne yapmışsın onu söyle sen.
He?
Sen onu söyle bileyim de.
Ben buradan gelirken buradan çıkıyorsun. Bak birkaç tane daha videonuz var. Burada video da alıyorum. Takip ettiğiniz belli. Siz takip etmiyorsunuz. Takip ettiriyorlar. Onların kanıtı da var bende. Hepsini zaten ifşa edeceğim. Akıllı olun. O vakte kadar gelmesin. Bak çok sıkıntı olur.
Anlamadım abi ben seni.
Tamam mı? Çok sıkıntı olur.
Ya sen beni bir anlat konuyu ne yapmışsın sen?
Adam izlemek, adam takip etmek çok ağzınızı gözünüzü oynatıyorsunuz.
Hangi adam abi?
Ne yapacaksınız?
Abi hangi adam ben anlamadım ki.
Siz anlamazsınız zaten. Hiçbiriniz anlamaz. Ama bende de anlatılacak o kadar çok şey var ki.
Abi bir dakika. Abi
Nasıl olacak bu iş?
sen abi bir dakika.
Ben seni uyarıyorum. Seni buraya koyan adamı da uyarıyorum. O biliyor zaten onu.
O adam buraya hiç gelmiyor ki abi. Sen bizi vallahi biriyle karıştırıyorsun.
Vallahi kardeş bilmiyorum da sen bir şeylere karışma yani.
Sen bana baştan anlat, ben sana hak vereyim.
Ben sana söyleyeyim.
Bir baştan anlat. Aa dur abim de arayayım ya, yanlış. Ama bir tane abi geldi bir video falan diyor yanında bir ne diyormuş.
Ben sana diyorum, ona demiyorum zaten.
Abim duruyor tezgahta bütün o yüzden.
Sabah kim vardı burada?
Sabah abim vardı.
Ha, abi ne söylüyor o zaman? Biraz önce sen de seni çok şey yapmıyorum.
Tam ne? Yani şöyle.
Adam takip etmek suçtur ha, bilginiz olsun.
Adam takip etti diyor. Kim ne Rahman bu ne abi ne olmuş? Adam kim takip etmiş?
O bilir bilir, neyse. Neyse kardeş, siz burada bekleyin.